Hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Evet, Galatasaray Üniversitesi'nin ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Demet Hanım, sizden başlayalım.
Güzel tatlı.
Sizin işiniz yeter efendim.
Yani üniversite öğrencilerinin verdiği ödüller her zaman böyle bizler için çok kıymetli olmuştur. Ben de yaklaşık 2004'ten beri herhalde gidip geliyorum buraya. Buradaki öğrenciler daha yeni doğmuştu. Çok güzel bizi bir şekilde gördükleri için oyunumuzu da çok mutluyuz.
Oyunu soralım, nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor.
Şimdi de ödülleri toplamaya başladık.
Evet, güzel gidiyor oyunumuz. Kapalı gişe oynamaya devam ediyoruz Zorlu TSM'de. Sezon sonuna kadar önümüzdeki sezonda devam edeceğiz.
Turne olacak mı? Bir turne düşüncesi var mı?
Evet, evet, evet var.
Nerelerde olacaksınız?
Yani yurt içi, yurt dışı artık döner sahnesi olan <laughs> gidebiliriz, gideceğiz. Biraz kalabalık bir ekibiz biz. Şöyle gelelim de birazcık.
Evet.
Yani şu anda çok kalabalık değiliz de.
Ama normalde
<laughs> Bayağı,
Geri kalan
kalabalık.
evet, çok kalabalık, böyle büyük bir prodüksiyon oldu ama seyirciye onun hikayesini geçen bir hikayeye imza atabildiğimiz için kumpanya olarak çok çok mutluyuz tabii ki.
nerede efendim?
Peki
Oynayabildiğimiz kadar oynamak istiyoruz.
Afife rolü ne hissettiriyor size? Neler hissettiriyor Afife rolü?
Yani çok uzun yıllardır yapmak istediğim bir hikayeydi ve gerçekten bu kumpanyanın bir araya gelmesini bekliyorum. Gerçek bir hikaye olduğu için çok derin bir yer bırakıyor seyircide de, bende de. Her oyunda bir şekilde Afife'nin ruhunun biraz olsun hafiflediğini hissetmek bana bir kere çok iyi geliyor diyebilirim. Ve tabii bazen öyle bir şey oluyor ki şu anda mı, şu dönemde mi oynuyoruz bu oyunu, 100 yıl öncesinin bir hikayesini mi anlatıyoruz? O yüzden yani tiyatronun en güzel tarafı hiçbir anın hiçbir anına güne benzemiyor oluşu. O yüzden her seferinde farklı deneyimlerle çıkıyor olmaktan ben çok mutluyum.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz ekip olarak bugün burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Kocaman bir kumpanyayız Demet'in dediği gibi. Gerçekten herkese temsilden çok teşekkürlerle geldik buraya. Seyirci ödülü de gerçekten çok mutlu edici bir şey. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum.
Efendim sizden de birkaç kelime alalım.
Çok teşekkür ediyoruz Galatasaray Üniversitesi'nin öğrencilerine ve tiyatro kulübüne. Gerçekten de yeri ayrı ödüllerden biri bizim için. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ödül dolu bir sene olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani yaptığınız şeyi tabii bir ödül olarak yapmıyorsunuz ama özellikle biraz önce de söyledim, görünür
Evet, ekip de geldi.
Olması insanın yaptığı şeyle bu çok kıymetli. Yani oyuncu her ne kadar kendini böyle meydan sahneye atmaya gönüllü, görünür olmayı la barışık da olsa aslında oyunculuğun içinde oynarken kendinizi yok etmek üzerinden devam ettiğiniz bir yolculuk oluyor. O yüzden burada hikayenin onlara geçebildiğini gördüğümde çok görev tamamlandı <laughs> diye bir ses geliyor içimden.
Takdir görmek tatmin ediyor mu sizi? Takdir görmek, talep edilmek tatmin ediyor mu sizi?
Tabii ki kimi etmez ama her zaman söylediğim bir şey var. Başarı alkış sayısıyla doğru orantılı bir şey değildir bence. Bu her an bir tuzağa dönüşebilir. Çok fazla sevilme, çok fazla beğenilmek, çok fazla bazen takdir görmek. O yüzden kendi iç ritmimle hep kendime yapmak istediğim şeyi hatırlatarak devam ediyor olmaktan dolayı mutluyum.
Son olarak bu tuzağa düştüğünüz anlar oldu mu? Az önce bahsettiğiniz.
Maşallah diyelim efendim. Siz neler söylemek istersiniz efendim? Dizi ödül alıyor, ödüllere doymuyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok keyifli tabii ki yani hani bunun başarısını yaşamak değil de daha çok layık olabilmek için tabii ki biz de her gün setteyiz. O yüzden canla başla çalışıyoruz. Çok keyifli tabii ki, çok kıymetli.
Tamam, anlaşamadığınız yerler olmuyor mu hiç? Her set çok eğlenceli geçiyor diyor herkes ama hiç anlaşamadığınız yerler olmadı mı Demet Hanım'la?
Evet. Yok.
Maşallah diyelim o zaman. Nazar, nazar. <laughs>
Karakterlerin var.
Evet.
Bütün anlaşmazlıkları orada bırakıyoruz.
Yani Nevra, ben de Nevra olarak orada var oluyorum ama Demet ve Hatice olarak buradayız.
Kayınvalidesi olarak. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de çok mutluyum şu an burada olduğum için, ekibimle birlikte olduğum için. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Demet Hanım, aslında Afife bir yandan, Bahar da bir yandan bu tempo sizi yoruyor mu? İkisinde de çok başarılısınız.
Çok yorucu. Biz görüyoruz sadece. Gerçekten çok yorucu.
Evet, Allah'tan takımlarım çok iyi. Buradaki takımımda, Afife'de, evdeki takımımda. Zaten hani birinci ekip, ikinci ekip bittiğinde beni Bahar'a giderken Demet seni üçüncü ekibe gönderiyoruz diyorlar. Evde de bir ekip var çünkü. O yüzden bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Peki, bol ödülleriniz olsun o zaman.
Çok Bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.